Burada yine Efendi Hazretlerimiz mellem yemlik aynehu feleysel kablu indehu. Gözüne malik olamayanın kalbi kendine ait değildir. Çünkü göz neyi görürse kalp onu yansıtır, onu hapseder. Fosforlu tesbih gördünüz mü hiç? Fosforlu tesbih. Elinizi avucunuza alın, ışığın altına tutun. Sonra ışığı kapattıktan sonra o fosforlu tesbih hala yanmaya, ışık saçmaya devam ediyor bir müddet. İşte kalp de aynen böyledir. Görmüş olduğumuz şeyleri ne yapıyor? Hapsediyor. Sen gözünü kapatsan bile, o efendim ahvalden başka bir ahvale dönsen bile, başka bir işe dönsen bile hala kalp oradadır. Onun için namaz kılarken de karşına gelir, Kur'an okurken de karşına gelir. Her yerde bununla karşılaşırsın. Göz onun için önemlidir. Özellikle efendim tasavvuf ehli zikrediyor. Zikrederken efendim gözüne ne gelmeyecek? Haramlar gelmeyecek. Burada demiş ki göze yakın olan gönle yakın olur. Gözümüze eğer rabıta yakınsa gönlümüze de rabıta yakın olur. Gözümüze haramlar yakınsa gönlümüze de haramlar yakın olur. Rabbim haramlardan bizleri ebeden uzak eylesin. Gönlümüzü, gözümüzü her daim Kur'an-ı Kerim'le, salihlerin meclisiyle doldursun.